Oyun Broslarımıza merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve bir arkadaşımız dünkü videoda artık yetmişinci yorumunu yaptı. Gerçekten şakasız değil. Volibear oynayacağız. Her skor aldığımızda veya kaçtığımızda babayı yazacağız ama ayılar, o harfler daha büyük olacak. Büyük büyük yazacağız. İlginç bir video olacak. Full'un full A P'ye gideceğim. Doran kalkanına takılmayın. Karşımda Darius artı Ignite olduğu için ilkten ağzımın ortasına kürek yemeyeyim diye aldım. Zaten başlangıçlar birazcık şey olacak. Siz biraz daha ileriden başlarsınız diye tahmin ediyorum. Asıl aksiyon o zamanlarda olur. Let's go, farklı bir video fikirlerini yorumlara azatıyorsunuz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir beğeni atarsanız mis olur, tertemiz olur. Bu arada son olarak da şunu söyleyeyim. Bu videoları, bu tarz videoları artık canlı yayınlarda çekim aşamalarını da görüyor olacaksınız. Canlı yayınlarda oynamaya başlayacağım. O da Haziran'da başlıyor. Onun daha bir detaylı duyurusunu da yarın ya da öbür gün paylaşacağım sizlerle. Haberiniz olsun arkadaşlar, eğleneceğiz. Güzel olacak. Yayından anında video için fikir bulmaca falan filan, o şekilde fikir verme şansınız da olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz beraber. Bakalım, umarım eğlenceli olur. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Gel bakalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Nükleer Volibear azıcık dayağıyla tokadıyla birazcık kanser Darius early game ile başladı. O gıcık kısımları ben hallettim. Üstünden geçtim bazı şeylerin. Ve başlıyoruz. Let's go. Bir de Darius bayağı küfürbaz. Değişik değişik sövüp sövüp duruyor. Bir sürü yıldız gördük adamın mesajında. Darius bu arada çok sinirli. İnanılmaz sinirli harbiden. Vurabildim mi onu, vuramadım. Yuh be. Ne kadar geçti şu skill yere. Adam inanılmaz sinirli yani. Anlatamam size. Tamam. Baba. Ne yapacaksın oğlum? Ulti mi koyacaksın? Gel. O ne? Neydi bu şimdi? Flash, ulti, ignite değil mi? Hadi bak. Hadi bak. Aynen. Hadi. Bence şurada. Aynen. <laughs> Oğlum kanını biliyorum senin kanını. Lan darıcı seni ya. Ulan darıcı ya. Darı players be like. Onu yedin mi sen ya? Oğlum azıcık saygı duy lan. Vururum kafana vallahi bak, bayıltırım ha. Kestim onu bu arada, izle. Ne yapıyor? Gitti. Totem atacağım. Şurada mı base atacak? Oo. Tamam. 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 Ee ben kaçarım o zaman. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Aynen. Bak bak. Şimdi bak, şimdi gördün. Az sonra kesiyorsun.
Gel buraya. Yapma. Aa, vuramadım. Elim kalkmadı lan Udyr. Ah. Aa, elim kalkmadı. Ya şu Darius'u alan da adam sanıyor kendini ya. Tamam. Baba kaçar. Hadi. Hadi Eyüp. Hadi Eyüp. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum?
Sen hayırdır oğlum?
Gel. Uy! Hasara bak. Uuu. Fena bir şey oldum ben. Fena bir şey oldum ben. Aa, bu arada babayı yazmayı unuttum. Babayı yazacaktım. Çok özür dilerim. Adam yetmiş gündür, yetmiş gündür video istiyor. yetmiş gündür istediği videoyu yarım yamalak yapıyorum. Puh! Arkadaşlar her like bir tane suratıma tokat. Oğlum bizim çocuklar çok riskli oyunlar yapıyor. Adamlar dive atacak utanmasa ama ben utanmam. Gel. Puh! Ah! Uy! Babayı. Evet, babayı koyduk bir tane daha. Gel bakayım. Üf, üf şu hasara bir bak. Şu hasara bir bak, keseceğim adamı. Durursa kestim, öyle diyeyim. Gece tırpanı adamın üzerinde bekleme süresi ne kadar kaldı ki ya? Ne yapıyor?
Helal lan kardeş.
Fark etmedi. Uy! Şu hasara bak. Ha! Ay! Aha. Evet. Allah'a emanet baba kaçar. Ya Miss Fortune niye sende bitkinlik var kanka?
Bırakın lan beni.
Niye Miss Fortune'da bitkinlik var deli şerefsiz. Neyse. Babayı. Uy, hem kestik hem kaçtık. İki kere mi yazsam? İki kere yaz. İki kere yazacağım. Babayı. Free'ye R atarak geliyor. Nerede oğlum Free? Hangi Free'den bahsediyor onu çok merak ediyorum. Bu arada Fortune'i e, skorumuzda mis. Agresif. Darius kill kasıyor. No. Bunu sevmeyiz. Bu hoşumuza gitmez. Puh! Yat aşağı. Babayı. Hadi bakayım. Arkasından bir hemen Azir belirdi. Şunu bir yesenize ya bakayım. Uf, hasara bir bak. Allah'ını seven şu hasara baksın aga. Ne oluyor ne oluyor? Gel bakayım. Volley Master'ı gördün değil mi K N K? Hadi lan oradan ezik. Tatava yapıyordun başta.
Millete sövüyordu bir sürü bir sürü sövüp sövüp duruyordu anasını avradını herkesin. Yat aşağı. Şunu ye, öldü. Ya Azir, onu yese ölmüştü. Yapma ya. Oğlum, şunu Azir ise... Aa. Ne oluyor lan? Adam kule açmış. Harbiden Azir'in böyle bir özelliği vardı. Azir diye bir çar vardı bu arada ya. Al bakayım. Tamam. Şunu yiyin. Kimse yemedi. Allah. Allah. Bura çok sıkıntı. Agam. Niye? Bak Darius yazıyor şimdi de ama var ya. Gang olsa boksun merak etme. Allah Allah. Malphite alacağım. La, hay Azir'ine de askerine de. Puh. Şuradan bir Miss Fortune. Yok mu? Lan buraya bir tanesi kafa atsa ya. Yapma be Miss Fortune. Orayı da kontrol ederek girmezsin ya. Lan hadi oradan. Gel. Aha. Geldim oğlum sana. Geldim oğlum sana. Vallahi geldim.
Ne oluyor lan?
Tamam. Sıkıntı yok. Okey. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Kesiyordu ayı olayı. Dur şurayı bir temizleyeyim. Hah. Bir şey diyeyim mi? O benim E'ye saygı duymuyor. Gel. Puh! Uf. Uf. Babayı. Yok abi adam. Aha aha. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Böyle durulur mu? Bir de gelip üstünde B atıyor. Hava mı yapacaktı acaba? Ne yapıyorsun lan sen? <gasps> Alistar'ın komboya bir bak. Şu komboya bir bak. Abo. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Neydi o? O niye yedi kız? Gel bakayım. Puh. Devam. Gel buraya. Gel. Iıı, ölmeyeceğim. Oh. Oh. Lan lan. <laughs> Ne oluyor burada agam? Oh, Malphite. Gel buraya. Agam şu.
Devam. Oh! Gel lan buraya. Penta. Penta, seri bir penta istiyorum. Seri bir penta istiyorum no. Nerede bu adamlar? Agam neredesiniz? Takımınız öldü. İçlerinizden geçtik. Aha burada. Dayı, o süre geçti ki. Quadro olsa şu an savaşırdım bununla. Aha. Oynayayım lan. Kestim. Oğlum. Çakma bir penta olacaktık. Ama ve lakin Azir niye bilmiyorum ayrı getirme şey yapıyor. Gaming. Ee, babayı aldın mı Dariş? Dariş koydum onun adını, Dariş. Ne oluyor? Tamam. Go go go. Devam devam. Yapma. Niye bitiriyorsunuz oyunu? Penta atacağım. Neyse. Evet arkadaşlar. Güzel oyundu. Eğlendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.